Hepinize arkadaşlar, burada sizlere Roblox'ta Cadılar Bayramı için eklenen eşyaları göstereceğim. Yeni beleş event eşyalarımız var. Robux eşyalarımız var her yıl gelenlerden. Şimdi ilk olarak Robux'u göstereceğim, sonra ücretsizleri göstereceğim sizlere. Hemen buraya Headless yazalım ve ilk eşyamız gördüğünüz gibi Headless Horseman Roblox'a dün itibariyle eklendi arkadaşlar. Bu şekilde. Hatta birkaç arkadaşım da almış zaten. Kafası falan yok yani, direkt bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Kafasını kullanıyorsunuz, diğer vücudunu çıkartıyorsunuz, direkt kafanız olmadan üstüne eşya falan takılıyor yani bu şekilde. Sonra diğer eşyalarımızı göstereyim sizlere. Buraya aksesuara giriyoruz. Al aksesuarı, buradan Relevance Recently Updated yapıp buraya da show yapıyoruz ve diğer event eşyamız da şimdi buraya çıkacak. Burada bir tane content deleted var. Başka neyimiz var? Bakalım. Burada yok ama leak sitesine bakacağım. Burada var arkadaşlar. Bakın şimdi iki tane eşya eklendi. Bu sabah mı dün gece mi ne? Classic Witch Hat var. Bunu şu şekilde yanda direkt hatta göstereyim sizlere. Böyle bir şapka. Bu da geçen 2018'deki eşyalardan birine benziyor sanırım. Böyle bir Cadılar Bayramı cadısı gibi bir şey. Sonra diğer eşyayı göstereyim. Burada da bir tane maymun eli var. Monkey Paw Necklace kolye olarak bunu takıyorsunuz. İşte burada göğsünüzde böyle bir eşya var. Bu da bu şekilde bir Cadılar Bayramı eşyası. Geçen senenin öyle bir 2018'de Cadılar Bayramı'nda cadı şapkası gibi bir şey vardı hatırlıyorum ama bakacağım. Bakalım cadı şapkası var mı? Cadı şapkası yok. Sadece palyaço şey var. Azrail şapkası dedikleri şey var. Video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle eşya bilgileri için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.